Başka bir ölçü, herkesin himmeti, kâmeti, kıymetine göredir. Sadece kendini düşünen ya hiç insan değildir ya eksik bir varlıktır. Gerçek insana giden yol başkalarını düşünürken icabında kendini ihmal etmekten geçer. Bu yüzden üç tane ölçü var burada. Birincisi, herkesin himmeti, kâmeti, kıymetine göredir. Ne demek herkesin himmeti, kâmeti, kıymetine göredir? Bunu anlayabilmek için şu soruya cevap vermemiz lazım. Bir insanı değerli kılan nedir? Bir insanı kıymetli kılan ölçü nedir? Bir insanı kıymetli kılan onun zenginliği midir? Yoksa şöhreti midir? Gayrimenkulün çok olması mıdır? Siyasetle meşgul olması mıdır? Meşhur olması mıdır? Şimdi bazıları bunlardan herhangi bir şeye insan değerli kılan şudur diyebilir ama hakikat noktasında bunların hiçbiri insanı değerli kılmıyor. Üstadımız buyuruyor ki bir insanı kıymetli kılan, onu değerli kılan, onun himmetinin nereye olduğudur. Bu soruya verdikleri cevaplarla insanlar kıymet biçilir. Peki himmet nedir? Himmet bir gaye doğrultusunda gayretle çalışmak demektir. Himmet kalbin tam bir azim ve gayretle bir gaye doğrultusunda çalışmasına himmet denir. Bir insan kalbinin azimle çalışması neyin uğruna ise onun kıymeti de değeri de odur. Arkasında diyor ki kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir. Kimin himmeti nefsi ise o insan bile değildir. Yani ufak suda boğulmamak lazım. Okyanusta boğulacak. Diyecekler ki çaresi neydi? Demek ki himmeti milleti olan millete mal oluyor. Hadis-i Kutsi Rabbimiz buyuruyor ki levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın bu alemleri yaratmazdın. Bazıları böyle bir hadis-i kutsi yok diyorlar ama Bediüzzaman Hazretleri bizim için ölçüdür. Eğer o bu hadis-i kutsidir diyorsa biz bunu böyle kabul ediyoruz. Şimdi kainatı bir kefeye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kefeye koymak mümkün olsa Efendimiz daha ağır basıyor. Peki Efendimizin kainattan daha değerli kılan neydi acaba? Fiziki özellikleri miydi? Arap olması mıydı? Haşimlerden olması mıydı? Tabii ki bunlar değildi. Onu kainattan daha değerli kılan onun himmetinin kainat nispetinde olmasıydı. Ne diyor üstadımız orijinal ifadesiyle? O zat saadet ebediye istiyor, o zat beka istiyor, lika istiyor, ümmetinin nari cehennemden kurtulmasını istiyor, ahlaki aliyenin hakim olmasını istiyor ve bunu bütün insanlık için istiyor.
Himmet çok önemlidir. Ne diyor üstadımız? Ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir nur olduğunu bütün cihanı ilan edeceğim diyor. Arkasından diyor ki iki hayatımı iki elime almışım, meydanı mücadeleye atılmışım, tek hayatlar karşıma çıkmasınlar diyor. Evet. Hutbe-i Şamiye'de de hatırlıyorsanız İslam'ı maddi cihetten geri bırakan altı hastalıktan bahsederken üstad bunlardan biri diyor, menfaati şahsiyesine himmete hasretmek diyor. Yani bir toplumda insanlar zamanlarını, paralarını, fikirlerini, kabiliyetlerini, kısacası Allah'ın onlara verdiği bütün nimetleri sadece kendi menfaatleri için kullanmaya başlarlarsa o toplum hasta olmuş demektir. Evet, herkesin himmeti, kâmeti kıymetine göredir. Ben böyle anladım bunu. İkincisi, sadece kendisini düşünen ya hiç insan değildir ve eksik bir varlıktır. Düşünün, bir aslan bir avın peşinden kovaladı, kovaladı, yakaladı sonunda, ayaklarının altına aldı, boğdu, yiyecek ama yoruldu, nefes nefese kaldı, dinleniyor. Biraz sonra bunu yiyecek. Peki bu arslanın önünden bu avı kim alabilir? Kim bu avı yiyebilir? Sadece biri var bu avı. Eğer o biri bu avın kenarını yemeye başlasa ona sesini çıkarmaz. O da yavrusudur. Demek ki sadece yavrusunu düşünmek, yavrusuna bir şey vermek, yavrusu için fedakarlık yapmak bu hayvani bir duygudur. Affedin, bunu inek de yapıyor, tavuk da civcivler için yapıyor. İnsan olmak yavrusu dışında, kan bağıyla bağlı olduğu insanlar dışında ki insanlarla paylaşmakla olur. Onların dertleriyle dertleşmekle olur. Sıkıntılarına çare olmakta olur. Evet, başka bir ölçü, gerçek insanlığa giden yol başkalarını düşünürken icabında kendini ihmal etmekten geçer. Burada insanlığa giden yolun İsar'dan geçtiği anlatılıyor. İsar ruhlu bir insan olmak lazım. İslam ahlakının zirvesinde olan Kur'an'ı bir kavramdır İsar. Neydi İsar? İsar kendi kişisel ihtiyacı bulunmasına rağmen malını başkasının ihtiyacını sarf etmektir. İsar insanın kendi derdini, sıkıntısını unutup başkasının derdine, sıkıntısına çare olmaktır. Düşünün, darda kalan biri geldi, işte sıkıntısı var, çaresiz, sizin kapınızı çaldı. Siz de diyorsunuz ki kardeşim benim derdim bana yetiyor, sen nereden çıktın? İşte bu değil diyor insanlık. İnsanlık gel kardeşim, nedir senin derdin? Benimkini öteleyelim, seninkini önceleyelim, önce seninkini çözebilelim demektir diyor. Ben doğrusu bu ölçüleri bir daha böyle alıcı gözüyle okuduğumda şimdi daha iyi anlıyorum cennetin ucuz olmadığını. Gerçekten bu ölçülerle yaşayabilmek insanı manevi çok yükseklere çıkar.